Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bonsai bitkimizi inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bonsai bitkim bu saksıda değildi. Videomun sonundayken hangi saksıda olduğunu sizlere göstereceğim. O zaman arkadaşlar sizler de isterseniz bonsai bitkinizi alın ve benim bitkimle karşılaştırın. Gelin bakalım benim bonsai bitkim nasılmış. Burada arkadaşlar şöyle bir kısım var, siyah. Bu kısım arkadaşlar önceki aldığım toprak çok kalitesizdi arkadaşlar, bana gelen toprak. O yüzden böceklenmiş bir toprakla geldi. O yüzden ise arkadaşlar bonsai bitkim böcekler dolayısıyla böyle bazı kalıcı şeyler kaldı. Bakalım burada arkadaşlar uzama var. Şöyle güzel bir uzamamız var. Burada arkadaşlar bir adet böyle güzel bir sürgünümüz var. Büyüyor o. Burada arkadaşlar yaprak açıyor. Güzel. Açmaya başlamış daha yeni. Bakalım. Burada da arkadaşlar bir adet sürgünümüz bulunuyor. Şöyle göstereyim ben size. Burada. Bakalım bakalım. Daha neler var. Yeni çıkan yaprak falan arkadaşlar daha göremiyorum. Burada arkadaşlar küçük bir dalımız var. Şu gördüğünüz arkadaşlar küçük yaprak daha yeni çıkmış. Biraz da arkadaşlar alt kısımlara bakalım isterseniz. Bakalım alt kısımlar nasıl. Evet, burası arkadaşlar bayağı uzamış. Videoda gördüm ben bunu. Çok aşırı fazla uzamış bu arkadaşlar. Çok güzel. Bakınız böyle uzamış. Normalde arkadaşlar bunun boyutu nasıldı ben sizlere göstereyim. İşte buydu arkadaşlar. Yeni saksıya geçirdiğim anda arkadaşlar bitkim resmen canlandı. Çok güzel büyümeler görüyorum. Şimdi arkadaşlar biraz daha üst kısımlara çıkacak olursak şöyle bonsai bitkimde bu tür siyahlıklar var. Videonun başındayken söylediğim gibi böceklenmeden kalan izler arkadaşlar bunlar. Bir yerde daha var. Evet, buradaymış. Bakınız. İşte arkadaşlar bu benim aldığım bonsai'deki toprak sayesinde, böcekler sayesinde arkadaşlar bu hale geldi. Bakalım arkadaşlar birkaç kez daha inceledikten sonra arkadaşlar videoyu bitireceğim. Bakalım. Yeni çıkan yaprak göremiyorum ben hala arkadaşlar. Bir de arkadaşlar benim bonsaimde ilginç olan şey şu arkadaşlar. Yaprak böyle büyümüş. Çürüyecek sandım fakat arkadaşlar kaç aydır gözlemliyorum. Fakat arkadaşlar hiçbir sararma veya da arkadaşlar bir çürüme belirtisi yok. Demek ki arkadaşlar yaprağımız böyle büyüdü. İlginç, benim ağacıma özgü farklı bir şey olmalı bu.
Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi bir adet yeşilimsi bir yaprağımız var. Koyu yeşil. Bu yaprak neden öyle büyümüş? Onu bilemiyorum. Şöyle biraz daha yakından inceleyelim. Burada arkadaşlar var bir adet yaprağımız. Şimdi arkadaşlar videomun başındayken de sizlere söylediğim gibi bonsai bitkim önceden hangi saksıdaydı ben sizlere onu göstereyim. Arkadaşlar bonsai bitkim önceden işte bu saksıdaydı. Şöyle üstten bir bakacak olursak. Bu arada arkadaşlar şu anda buna limon çekirdekleri ekili. Bunları da görmüş olmalısınız. Bunları da o zaman sizlere ben göstereyim. Burada arkadaşlar 2 adet kızılçam tohumum var. Bir tanesi arkadaşlar filizlendi. Evet arkadaşlar, kızılçam tohumlarınıza veya da arkadaşlar farklı tohumlarınıza bu şekilde nemlenme olması için poşet geçirmenizi tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz burada bitmiş bulunuyor. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, bir de arkadaşlar like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere arkadaşlar.